Hepinize yapmayacaktım, doğru. Selam. Bugün sizlere bu fotoğrafları nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın. Oh. Büyük oldu. Tamam. Aa, bu arkadaşımın skini. Bakın mesela bunlar böyle böyle. Ulan. Evet, bunları nasıl yapacağınızı şimdi geçelim, göstereceğim. Ama like istiyorum. Like istiyorum. Like istiyorum. Like istiyorum. Şaka yaptım. Like atın ama. O şaka değildi. Tamam, hadi geçelim. Bakın şimdi size verdiğim linkten geliyorsunuz buraya, tamam mı? Bir dakika. Tamam. Size verdiğim linkten geliyorsunuz buraya. <clears throat> Sonra buradan duvar kağıtlarını seçiyorsunuz, tamam mı? Bakın bunu herkes yapmaz, bakın. Aa, hadi. Tamam. Şimdi buradan mesela hadi hadi be. Tamam. Şimdi game diyorum mesela. Salladım öyle bir şey. Tamam, bu mesela güzele benziyor. Yapıyor şu an. Şey yapıyor yani. Fotoğrafı açıyor, karakter ekliyor. Ama şimdi bakın. Burada sizde farklı da olabilir ama bakın şimdi, bakın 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 size ne göstereceğim. Neredeymiş bu benim? Korona değil. Evet. Bakın burada benim mesela. Bunu mesela bizim arkadaşımız gaz yapalım. Evet, düşüyor. Gaz bu arada değiştirdi skinini. Bu muydu? Evet, doğru bilmişim. Bakıyoruz şu anda. Bu arada arkadaşlar sizde şeyler gözükmeyebilir. Hangisi oldu? Ha, bu. Tamam. Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Bunu da bu yapalım. Farklı farklı şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar, istediğiniz gibi. Ben öyle sallıyorum şu an. Bu arada karakter şey olduğu için bizde, ben de hatta Herobrine'ları da emrime veriyorum. Bakın. Mükemmel oldu yani. Öyle böyle değil. Şimdi siz bunu nasıl mı kaydedeceksiniz? İndireceksiniz bilgisayarınıza. Şu kadar kolay. Farklı kaydet. Evet. Şimdi burada şey yapıyoruz. İstediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Kaydoldu arkadaşlar. Bakın şimdi. Giriyorum. Bakın burada. Kaydettiğim yer burası. O bir dakika.
Evet, şu anda görüyorsunuz. Heh, tamamdır. Şimdi bakın. Bu kadar basit ama şimdi mesela Discord'da falan arkadaşınızla atacaksanız bu biraz zor olur. Şöyle bakın. Görsel içeriğe giriyorum. Bu arada şunu şöyle ayarlayayım. Evet. Görsel içeriğe geldim. Atacağım mesela. Buradan seçiyorum. Neredeymiş? Burada. Bakın güçlü diyor, tamam mı? Biz şöyle yapıyoruz. Açıyoruz fotoğrafımızı. Açtık değil mi? Şunu azıcık büyüteyim size görün. Arkadaşlar Windows tuşu. Bir dakika hatta. Bunu size şöyle göstermem lazım. Windows tuşu. Okey. Bakın bu. Buna basıyorsunuz. Ardından Shift'e basıyorsunuz. Bunu göstermeli miyim? Bilmiyorum. Tamam. Evet, Shift aynı anda basıyorsunuz. Bir de S tuşu. Tamam bunları. Aa, evet. S burada. S daha doğrusu bu. Ama siz şöyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Evet. Resmimize gelelim. Hangisi? Şunu kapa. Bunu aç. Evet. Tamam. Windows tuşu Shift S. Umarım şu anda kayda almıyor. Arkadaşlar kayda almıyor sanırım. Ama şöyle yapıyorsunuz. Windows tuşu Shift tuşu S tuşu aynı anda basıyorsunuz. Olmadı. Heh, oldu. Şimdi buradan şöyle çekiyorsunuz. Fotoğrafınızı istediğiniz yerden çekiyorsunuz arkadaşlar. Sonra buraya geliyorsunuz. Bunu şöyle yapayım. Buraya geliyorsunuz. CTRL-V de yapabilirsiniz. İsterseniz yapıştır da yapabilirsiniz. Bu kadar kolay, basit. Videomuz bu kadardı. Bir de size şeyi göstereceğim. Skin yapmayı ama bu videoda değil. Şöyle mesela ben benim karakterimi buradan yaptım. Bakın mesela burada da yanda da alabilirsiniz mesela. Tamam. Burada aşağıda şeyler falan var. Şöyle yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bakın hatta ben böyle yapmıştım. Dizleri. Evet. Ama size bunu burada göstermeyeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.